Aha şurada. Aha gördüm. Sıkışmış orada.
Tamam, korkma korkma.
Aha geldi buraya kadar. Bak bak. Bak bak.
Sen ne kadar güzelsin. Allah. Aha, seni istiyorum.
Bu tarafa gel. Şey o taraftan değil. Şey.
Tekerin altına gitti. Şurada şurada şu an şurada. Tam orada şu anda.
Işıkları kapat, ışığı kapat.
Aha.
Böyle yaparsan
Aha burada. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun orada?
Bak evet.
Ne yapıyorsun orada sen?
Bak bak. Aha bak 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 bak. Aha görüyor bak. Geziyor işte devam, görüyor musun?